Herkese merhabalar. Yeni bir TMT yani Teknoloji, Mobil ve Trendler programıyla karşınızdayız. Ben Çiçek Çizmeci. Bugün de Türkiye'deki ve dünyadaki teknolojik gelişmelere bakacağız. İlk önce ülkemizden başlayacağız. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu 85 milyon Türkiye Cumhuriyeti vatandaşının kimlik bilgilerinin çalındığını doğruladı ve maalesef önlenemedi dedi. Peki bu ne zaman olmuştu? Bu aslında 2022 yılında pandemi sırasında olmuştu. Pandemi sürecinde hatırlarsanız sağlık sisteminde bir sızıntı oluyor. Onun haricinde de tekrar böyle bir çalıntı olmuyor ama o zamanki çalıntının doğru olduğunu söylüyorlar. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu Beştepe'deki kabine toplantısının ardından gazetecilerin sorularını yanıtladı. Türkiye'de resmi kurumlarda kaydı olan milyonlarca kişinin kimlik bilgileriyle birlikte bazı hassas verilerin de çalındığını söyledi ve bunun doğru olduğunu söyledi. İnsanların güncel verilerinin çalındığıyla ilgili ama şu anda bir veri yok. Dediğim gibi bu pandemi sürecinde bazı bilgilerin maalesef çalınmış olduğunu söylüyorlar. Çalınan veriler arasında 108 milyon 571 bin 832 kişiye ait Türkiye Cumhuriyeti kimlik numarası, 82 milyon 322 bin 190 kişinin ikamet adresi, 134 milyon 817 bin 279 cep telefonu numarası yer alıyor ve toplam dosya boyutunun da 42.18 GB olduğunu belirtiyorlar. Veriler arasında Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmayan ancak resmi kurumlarda kaydı bulunanların da bilgileri yer alıyor. Gitgide teknolojinin ilerlemesiyle beraber tabii ki teknolojinin daha karanlık yüzü de ilerliyor. Bununla beraber işte bu tip özellikle hassas bilgiler de çalınabiliyor. Daha evvel bazı büyük Türk online markalar, çevrim içi marka ve uygulamaların da yine bu şekilde hassas veriler ve işte orada bulunan insanların verileri çalınmıştı. Tabii bu çok daha büyük bir durum çünkü burada bütün bir cumhuriyetin, bütün bir ülkenin verileri çalınıyor. Bu anlamda da aslında gitgide her ülkenin de bu anlamda daha bu konuya özen göstermesi lazım ve güvenlik kapılarını da daha sıkı internette denetliyor olması gerekiyor. LG'den bir haber var. LG modaya soyundu ama nasıl soyundu? LG'nin esnek ve bükülebilir ekranları Seul Moda Fuarı'nda sergilendi. Nedir peki bu? Bunlar esnek ve giyilebilir ekranlar. Bu ekranlardan oluşan bir seri tanıttı LG. Kıyafetlere entegre edilebiliyor bu ekranlar ve moda ve giyilebilir teknoloji sektöründe de kullanılabilecek gibi gözüküyor. Şirketin ekran birimi olan LG Display'e göre ekranlar serbestçe esneyebiliyor, katlanıp bükülebiliyor.
Normalde bu ekranları şimdi gitgide daha fazla akıllı telefonlarda ya da iPad'lerde görmeye başladık. Öyle ki Huawei'de Apple'ın 9 Eylül'deki organizasyonundan hemen sonra bir gün sonra Çin'de yeni 3'e katlanabilir ekranını tanıttı. Aslında işte ekranlar, bu esnek ekranlar özellikle 2'ye katlanabilir ekranlar ya da şimdi görmeye başladığımız 3'e katlanabilir ekranlarda çok fazla kullanılıyor ama ilk defa giyilebilir giysilerde kullanmaya başladık. Bu da tabii ne demek oluyor? Biraz daha gitgide aslında hepimiz birer reklam panosuna mı döneceğiz? Yoksa akıllı telefonlarımız biraz daha böyle giysilere, yani esnek bükülebilir ekranlara sahip giysilere mi dönecek? Aslında onu ilerleyen yıllarda görüyor olacağız. 12 ila 14 inç büyüklüğünde ekranlar bunlar. Normal bir monitör seviyesinde 100 ppi piksel yoğunluğu sunuyorlar ve tam renk spektrumunda gösterebiliyorlar. Yeni, ince, hafif ve esnek ekranlar bundan sonra moda ve giyilebilir teknoloji sektöründe daha fazla görebileceğimiz teknolojiler olabilir. Bununla beraber biraz daha fazla modayla beraber teknoloji şirketlerinde entegre olduğunu görmeye başladık. Bunun ilklerini aslında birkaç sene evvel görmeye başlamıştık. Robotik kolların bir desen çizdiği, bir elbiseyi boyadığı ya da bir püskürtme yöntemiyle İtalyan bir marka Bella Hadid'in üzerine püskürterek bir gerçek bir giysi yaratmıştı. Bu tip farklı teknolojileri moda sektörüne daha fazla görmeye başlayacağız. Yeni Yüzüklerin Efendisi filmi geliyor. Yüzüklerin Efendisi filmini ve serisini sevenler için müjdeli ve güzel haber. Hatta bunun için seçmelere başlanmış bile. Öyle ki Yüzüklerin Efendisi'ne başrol oynayacak oyuncular, bakalım kimler olacak. Ama bununla beraber vazgeçilmez bazı oyuncular var. Orlando Bloom gibi, Ian McKellen gibi. Onlar yine oynayacaklar ama bu sefer bir yapay zeka kullanılacak ve bu yapay zeka kullanılarak da kendilerini gençleştirecekler. Şimdi Gandalf ve Legolas karakterlerini canlandırıyor. Hatırlarsınız Ian McKellen ve Orlando Bloom. Ve bu oyuncuların tekrardan 20 sene sonra aynı oyunculukları ve aynı karakterleri sergileyebilmeleri için bu sefer bir 20 yaş genç olmaları gerekiyor. İşte bu konuda da yapay zeka ile gençleştirme teknolojileri kullanılacak. Eğer bu oyuncuları seviyorduysanız ve bu rollerle bağdaştırıyorduysanız o zaman güzel haber diyebiliriz. Bunlarla beraber The Hunt for Gollum isimli ilk seri olacak, çekilecek olan film. Ve bu ilk filmde, orijinal üçleme sırasındaki ilk filmde 20 yıl daha yaşlı olan oyuncular dijital ya da prostetik bir müdahale olmadan rollerini yenileyemeyecekleri için işte yapay zekalı yenileyecekler. Hatta öyle ki Orlando Bloom da bunun farkında olduğu için bu serinin yönetmeni Andy Serkis'e de bu sorunu nasıl aşacaklarını sormuşlar. Andy Serkis de bunun için yapay zekadan ve gençleştirme teknolojilerinden faydalanacaklarını söylemiş. Bu gençleştirme teknolojisi yeni bir teknoloji değil. Daha önceki filmlerde de kullanıldı. Belki hatırlarsınız The Irishman, Gemini Man, Captain Marvel, Indiana Jones ve The Dial of Destiny gibi filmlerde yoğun şekilde kullanılmıştı. Ne var ki tabii ki bu teknolojinin şu anda hala en iyi seviyede olduğunu söyleyemeyiz. Hatta her zaman iyi sonuç verdiğini söylemek de mümkün değil. Captain Marvel'da Samuel L. Jackson ve Indiana Jones'taki Harrison Ford nispeten doğal görünüyordu ama The Irishman'daki gençleştirme pek ikna edici değildi. Eleştirmenler tarafından pek ikna edici bulunmamıştı. O yüzden bu teknolojiye hala biraz şüpheyle yaklaşılıyor ama Andy Serkis sinema teknolojileri konusunda sınırları zorlayan bir isim, bir yönetmen. Dolayısıyla en iyi şekilde de bu teknolojileri kullanacaklarını düşünüyoruz. Apple'ın bu hafta It's Glowtime yani parıltı zamanı isimli bir etkinliği gerçekleşti. Ve bu etkinliğe gidenler ya da teknolojiyle ilgili olan herkes zaten bütün detaylarıyla bütün ürünleri anlattılar. Dolayısıyla aslında burada bir tekrara düşmemek adına size özetle farklılığından bahsedelim istedik. Buradaki farklılık ne oldu Apple'ın farklılığı? Apple'ın bir işte özellikle iPhone'u tanıtmasıyla ya da iPod'u tanıtmasıyla böyle Apple anı gerçekleşmişti geçtiğimiz senelerde. Peki bu sene öyle bir Apple anı gerçekleşti mi? Bunun sorusunu size sormuş olalım. Bu sene belki donanım olarak bir yenilik gelmedi. Evet, ekranlar büyüdü, gelişti, bataryalar gelişti, daha uzun ömürlü oldu, çipler gelişti. Evet ama donanım anlamında, yani daha doğrusu ürünlerin görseli anlamında bir yenilik çok büyük anlamda olmadı. Yeni bir ürün de gelmedi. Katlanabilir bir ürün bekleniyordu. 2025 ya da 2026'ya sarktığı söyleniyor şimdi. Peki nasıl bir yenilik geldi? Bu sene yapay zeka özelliklerini daha fazla gördük. Zaten OpenAI ile bir işbirliği içine girmişlerdi. Bunun duyurusunu yapmışlardı. Hatta öyle ki OpenAI, ChatGPT'nin sahibi olan, yaratıcısı olan firma şimdi yeni bir yatırım turuna girecek. Orada da belki Apple'ın yatırım yapması bekleniyor. Dolayısıyla aslında OpenAI ile bir işbirliğine girdiği için de yapay zeka özelliklerinin gelmesi bekleniyordu. Bir yandan Android telefonlara, akıllı telefonlara baktığımızda da zaten oraya çok uzun bir süredir, birkaç senedir orada yapay zeka özellikleri zaten vardı. Apple bu konuda biraz geriden geliyordu ve bu sene artık biraz daha bu yarıştaki, bu rekabette kendi yerini sağlamlaştırmaya yönelik ya da adım attığını söyleyebiliriz. Peki neler olacak? Bundan sonra herhangi bir uygulamada mesaj yazarken o mesajınıza bir özet yapabilirsiniz ya da o mesajınızı daha iyi bir şekilde yazdırabilirsiniz. Bir istem yazarak, bir komut yazarak özel istediğiniz gibi emojiler ya da kendi resimlerinizi, avatarlarınızı oluşturabilirsiniz. Gelişmiş fotoğraf ve video arama fonksiyonuyla belirli görüntüleri bulabileceksiniz. Yani özellikle seneler evvelinde kaybolmuş olan ya da bulamadığınız ama hatırladığınız ve bazı ipuçlarınız varsa o ipuçları yazarak bulabileceksiniz. Ve isterseniz Siri yardımıyla, Siri de gelişti. Siri'ye bunları işte birine mesaj at, Ayşe'ye mesaj at diyerek o da isterseniz o fotoğrafları gönderebilecek. Spesifik belirlediğiniz işte mangal fotoğraflarını alıp gönderebilecek ya da annenizin uçuşu ertelendiyse eğer ertelenip ertelenmediğini kontrol etmek istiyorsanız Siri'ye sorarak bunları kontrol edebileceksiniz. Yani biraz daha Siri'nin kişisel bir asistana yaklaştığını görüyoruz. Ama hala OpenAI'ın ChatGPT'sinin şu son sürüm yayınladığı bir asistan var ya konuşabildiğiniz, hala o kadar da gelişkin olmadığını da söylemek lazım. Neden o kadar gelişkin değil peki? İşte onun cevabını bilmiyoruz. Belki biraz daha yavaş yavaş insanları alıştırmak istiyorlar. Belki de daha onunla ilgili bir işbirliği de yapmamış olabilirler. Yaklaşan bir etkinliğin ya da bir restoranın fotoğrafını çekerek onun hakkında daha fazla bilgi edinebileceğiniz bir buton var artık iPhone'larda. iPhone'lardaki en büyük yenilik o oldu. Normalde fotoğraf çekerken ekranın ortasına işte elimizi yetiştirmeye çalışıyorduk. Bundan sonra artık ekranın yanında bir düğme olacak ve onunla hem fotoğraflarımıza fotoğraf çekebileceğiz ya da hemen ona basarak fotoğraf çekme özelliğini açabileceğiz. Ya da isterseniz başka özellikler tanıtabileceğiz. Bir buton daha eklendi. İşte o da bu Siri ile konuşma butonu ama bu da Google Lens'e benziyor. Google Lens'e direkt olarak erişebiliyorsunuz. Bu anlamda güzel bir özellik olduğunu söyleyebiliriz. Yenilikçi bir özellik. Normalde ben telefonumda ana ekranda açtığım zaman Google'ın Lens uygulaması var ama bundan sonra oraya da gitmeden tek tuşla Google Lens'ine benzer ChatGPT'den gücünü alan kamerayı doğrultarak bundan sonra istediğiniz sorulara gördüğünüz herhangi bir görselle ilgili cevap bulabileceksiniz.
Diğer peki cihazlarda yenilikler var mı? Bu sene Apple özellikle sağlık konusunda yapay zeka teknolojilerini daha fazla entegre ettiğini gösterdi. Apple saatlere bundan sonra kullanıcıların uyku apnesini takip edebilecekleri bir makine öğrenimi entegre ettiklerini duyurdular. Bu önemli, uyku apnesi gerçekten insanlarda önemli bir sorun. Hatta öyle ki ölüme bile götürebiliyor. Dolayısıyla bunun takibini yapabiliyor olması güzel bir özellik olmuş, faydalı bir özellik olmuş. Bunu nasıl yaptığını söylüyor. İnsanların nefesini takip ettiğini söylüyor. AirPods'larda da yeni bir özellik gelmiş. Gürültü engelleyici geldi AirPods'lara. AirPods'ların bir üst seviyesine ama esas güzel olan özellik klinik sınıf işitme cihazı olarak da kullanılabilecek olması. Bu da ne demek? Yani eğer bir işitme kaybınız varsa ona göre dengeleyebiliyor ve ona göre de ses duyabiliyorsunuz AirPods'lardan. Ayrıca eğer bir işitme engeli olduğunu ya da işitme kaybı olduğunu düşünüyorsanız bunun takibini ayrıca yapabiliyor. Bu anlamda da güzel. Bir de bir kayıt yaptığınız zaman farklı sesleri izole etmenizi sağlayan bir ses miksajı gibi çalışan bir yapay zeka tanıttılar. O da yine iPhone'lara entegre olacak. Bu arada bu Apple Intelligence dedikleri yapay zeka İngilizce olarak çıkacak. Önümüzdeki sene itibariyle yeni diller eklenecek. Türkçe daha önümüzdeki senenin içerisinde değil ama bir sürpriz yapıp belki koyabilirler. Çince, Fransızca, Japonca ve İspanyolca gibi diller 2025 yılında kullanıma sunulacak. Yani bu Siri ile İngilizce konuşmamız anlamına geliyor. Bu arada hemen bu etkinliğin arkasından baktığımızda Apple'ın hisselerinde büyük bir yükseliş olmadığı gibi biraz da bir düşüş gerçekleşti. Bu hafta sonuna kadar biraz toparlamaya başladı. Evet ama hem belki de beğenilmediği için, yeterli bulunmadığı için eleştirmenler tarafından, hem de bir yandan Apple İrlanda'daki 13 milyar avroluk Avrupa Birliği'ne karşı yürüttüğü davayı kaybetti. Hemen bu etkinliğin olduğu sıralarda. Öyle olunca da tabii bu da hisselere yansıdı. Dava 2016 yılında Avrupa Birliği Komisyonu'nun Apple'a 2003 ve 2014 yılları arasındaki karları üzerinden brüt olarak eksik vergi ödemesi nedeniyle bu davayı açmıştı ve bunu Avrupa Birliği kazandı. Böylelikle de Apple'ın şimdi bu 13 milyar avroluk cezayı ödemesi bekleniyor ya da belki de temyize gidecek. Göreceğiz bununla ilgili ne olduğunu. Ve bununla beraber Apple hisseleri bir gün öncesine göre de, yani o etkinlikten Bir gün öncesine göre 8 Eylül'e göre yani %0.70 0.80 arasında bir düşüş yaşadı. Fiyatlara geldiğimizde ise Türkiye'deki fiyatların neredeyse Amerika'daki çıkış fiyatlarına göre iki katı olduğunu da söylemekte fayda var. Huawei'nin de hemen Apple'ın etkinliğinden sonraki gün 3'e katlanabilir telefonunu piyasaya sürdü, onu tanıttı. Onun da fiyatı Apple'ın 16 Pro Max'lerin neredeyse iki katından fazla. O da 2800 dolar fiyatı verilmiş. Türkiye'ye girişi ne olur onu tabii göreceğiz. Time dergisi yapay zeka alanındaki en etkili 100 kişiyi ikinci defa seçti ve bu sefer biraz daha az tanıdığımız kişiler de yer alıyor bunun içinde. Kapakta AMD'den Lisa Su var, Reddit'ten Steve Huffman var, Mistral AI'ın CEO'su var, Nvidia'dan Jensen Huang var, Scarlett Johansson da ayrıca yer alıyor. Buraya girip baktığımızda tabii ki en etkili kişiler de Google'ın CEO'su Sundar Pichai en başta yer alıyor. Bunun dışında fütürist yazar Ray Kurzweil var. Ama en dikkat çekici benim için burada YouTube'un en önemli teknoloji influencerlarından biri olan Marques Brownlee yer aldı. Onlar da işte teknoloji anlamında katkıda bulunan, teknolojiyi sorgulatan kişiler arasında listede yer alıyordu. Bu listeye de bakmakta fayda var. İçinde Scarlett Johansson da yer alıyor. Time 100 AI listesi hakkında Time Genel Yayın Yönetmeni Sam Jacobs da şöyle diyor. Yapay zeka dünyası 2023'te OpenAI, Anthropic ve rakipleri gibi girişim laboratuvarlarının ortaya çıkmasıyla domine olduysa da bu yıl eleştirmenlerin ve savunucuların da belirttiği gibi az sayıda teknoloji devinin olağanüstü etkisini görüyoruz diyor. Ve daha az tanıdığımız, daha az bildiğimiz ya da yeni doğan ama yine şimdi çok konuşmaya başladığımız kişileri bu listede görebilirsiniz. Google sanal olarak bundan sonra yapay zekayla giysiler denemenize olanak sağlayacak bir uygulama geliştirdi ve onu kullanımımıza sundu. Bundan sonra Google yapay zeka destekli üretken sanal deneme aracını kullanabileceğiz ve böylelikle elbiseleri üzerimizde deneyebileceğiz. Bu gelişmeyi aslında Adobe, Amazon ve Walmart kendi sanal deneme teknolojilerini piyasaya sürmüşlerdi ve hemen onun ardından da işte Google'dan böyle bir gelişme geldi ve bu gelişmeyle farklı Bilindik, ünlü markalar bunları bu Google'ın bu yapay zekasını kullanmaya başladı. Böylelikle binlerce kişi artık elbiseleri, giysileri sanal olarak deneyebilecekler. Google alışveriş tarafından geçen yıl kullanıma sunulan bu araç, bu teknolojiyi kullanarak üstlerin veya bluzların yüksek çözünürlüklü gerçekçi görüntülerini oluşturuyor. Gerçek insanların çeşitli pozlardaki kıyafetlerinin nasıl döküleceğini, katlanacağını, yapışacağını, kırışıklıklar ve gölgeler oluşturacağını taklit ediyor. Böylelikle de artık herhangi bir şekilde işte internet üzerinde bir giysiye baktığımızda o giysinin hem bir insan üzerine nasıl göründüğünü göreceğiz hem de kendi üzerimizde de nasıl göründüğünü aslında görebileceğiz. Hem elbisenin hem de onu giyen kişinin daha kesin bir portresi elde edilecek. Artık gitgide daha fazla insanlar online olarak alışveriş yaptıkları için bu da kendi tiplerine insanların daha doğru bir şekilde beden seçebilmelerine ve böylelikle tabii ki daha fazla alışveriş yapabilmelerine de olanak tanıyacak. Telegram'dan bir haber var. Telegram geçtiğimiz bu bir ay içerisinde büyük gelişmeler yaşadı. Öyle ki CEO'su Pavel Durov Fransa'ya indiğinde gözaltına alınmıştı. Neden gözaltına alınmıştı? Çünkü Telegram, yani kendi CEO'su olduğu ve kurucu ortağı olduğu girişimin sahtecilik, dolandırıcılık, cinsel istismar gibi konularda insanların bu konuları konuşmasına, tartışmasına ve veri akışına olanak sağladığı için gözaltına alınmıştı. Bu bir ilkti aslında. Neden bir ilkti? Çünkü ilk defa herhangi bir teknoloji şirketi dahil olmasa da bu yazışmalarda, konuşmalarda kendi uygulaması üzerinden bu tip işte kara para aklama ya da farklı suçların yer alıyor olmasından ötürü aslında sorumlu tutuluyor. Bunun üzerine de Telegram'ın CEO'su Pavel Durov kendisinin ve uygulamasının herhangi bir yanlış yapmadığını söylemişti ilk anda. Ama şimdi Telegram geri adım atmaya başladı ve özel sohbetlere moderasyon geleceğini açıkladılar. Özellikle sıkça sorulan sorular kısmı var Telegram'da. Orada da bazı yazılar kaldırıldı, bazı yazılar da eklendi. Şirketin CEO'su Pavel Durov'un mesajlaşma uygulamasında suç faaliyetlerinin göz ardı edilmesine izin verilmeyeceğine dair de artık bir açıklama yaptı ve dedi ki bundan sonra biz kendi uygulamamızı daha fazla kontrol altına alacağız bundan sonra ve bununla beraber de Şirketin bu işte sıkça sorulan sorular sayfasında Telegram'da yasa dışı içerik var, bunu nasıl kaldırabilirim sorusu eklendi. Buna cevap da şöyle: tüm Telegram sohbetleri ve grup sohbetleri katılımcıları arasında özeldir. Bunlarla ilgili hiçbir talebi işleme almıyoruz cevabı yer alıyordu. Bu değişti ve şöyle oldu. Tüm Telegram uygulamalarında birkaç dokunuşuyla moderatörlerimiz için yasa dışı içeriği işaretlemenize olanak tanıyan raporlama düğmeleri var deniyor. Ve bundan sonra herhangi bir şekilde eğer bir sohbete katıldıysanız ve orada yasa dışı bir içerik varsa o sohbeti bundan sonra raporlayabileceğiz. Bununla beraber de kullanıcıların yakınlarındaki diğer Telegram kullanıcılarına ulaşmasına olanak tanıyan yakınındaki kişiler özelliği de ayrıca kaldırılacak. Böylelikle görüyoruz ki ülkelerin yasalarına teknoloji şirketleri uymak zorunda hala ve uymakla mükellef olacaklar. OpenAI'dan bu hafta yeni bir model geldi. 2 hafta bekleniyordu aslında gelmesi için. Ama bu hafta ansızın kendi bloglarında yayınladılar. OpenAI O1 modelini tanıttı. Bu O1 modeli kendi tanıttıkları 5 aşamalı bir yapay genel zekaya giden bir yol var. O yolun ikinci aşaması. O da nedir? Yani bundan sonra muhakeme yapabilecek yapay zekalar ve muhakeme yaparak konuşabilecekler. Aslında insanlardan da beklediğimiz genelde odur ya, düşünerek konuşabilme. İşte OpenAI'da bunu yapabilen, muhakeme yapıp düşünerek konuşabilen O1'i piyasaya sürdüler. Bir önceki model bunu yapmıyor muydu? Evet, yapıyordu ama bunun daha fazla ve daha iyi yapabildiğini söylüyorlar. Hatta öyle ki bloglarında yazdıkları üzere bu sadece şu anda yazıdan yazıya muhakeme yapabilecek ve öyle ki daha fazla karmaşık problemler, matematik problemleri ve kodlamalarda yardımcı olabilecek. Halüsinasyonun daha fazla önüne geçebildiklerini ama hala tamamen bitmediğini söylüyorlar. Yani şu özellikle birkaç aydır Strawberry isimli bir model konuşuluyordu ya, herhalde onun gerçeğini ya da bir kısmını şu anda görüyor olabiliriz. Kullanıma da sunuldu. Şu anda eğer ChatGPT'ye üyeyseniz şu anda ChatGPT'ye girdiğinizde 01 Preview ya da 01 Mini olarak iki tane modeli var. Mini olan daha hızlı cevap veriyor. Preview ise 10-20 saniyesini alıyor cevap vermek için. Oradan da girip kendiniz de test edebilirsiniz. Ben bu hafta itibariyle biraz onunla haşır neşir olmaya ve farklılıkları aslında görmeye çalışacağım. Şu anda çok fazla yapay zeka var. Claude'u da kullanıyorum Anthropic'ten ara sıra. Perplexity'yi de kullanıyorum. Dolayısıyla büyük bir rekabet var. Peki neden OpenAI şimdi çıkardı bu O1'i?
Çünkü OpenAI şimdi bir yatırım turuna gidecek. 150 milyar dolar gibi gözüküyor değerlendirmesinin. 100 milyarı da aştı yani ve bunun için daha fazla fon toplamaya çalışıyor. Bununla ilgili olarak da bakalım kimler yatırım yapacak. Microsoft bunun işin içindeydi, tekrar yatırım yapacak mı? İlk yatırım yapandı. Apple, Nvidia'nın belki yatırım yapması bekleniyor. Farklı oyuncular da girebilir. Bakalım bu senenin sonuna kadar da bu yatırımla ilgili de muhtemelen değerlendirmeler olur ve yeni yatırımlar da yapılmaya başlanır. Her hafta olduğu gibi bu hafta da karbondioksit seviyesine bakacağız. İlk önce Ağustos 2024 ayının karbondioksit seviyesine bakalım. 422.71 ppm olduğunu görüyoruz. Seneler bazında bakacak olursak da 2023 yılında 421 ppm olduğunu görüyoruz. 2022'ye geldiğimizde 418.53'lerdeyiz. Yani orada 2,5 ppm değerinde bir yükseliş var. 2021'e geldiğimizde ise 2 ppm daha düşük olduğunu görüyoruz 2022'ye göre. Peki geçtiğimiz haftanın değeri nasıldı? Geçtiğimiz Ağustos son haftası 421.36 ppm'di. Peki neden bahsediyoruz burada? Eğer bu değer 430 ppm'e ulaşırsa dünya atmosferinin ortalama 1,5 derece ısınacağını biliyoruz. Eğer 450 ppm'e ulaşırsa dünya atmosferi 2 derece ısınacak ve bu tabloya gitgide bu tablo bize bu değerleri gitgide yaklaştığımızı gösteriyor. Bu anlamda da büyük oyuncuların, özellikle şimdi gelen yapay zeka oyuncularının da bu konuda önem ve özen göstermeleri gerekiyor. Çünkü çok fazla elektrik tüketmekle beraber de bu sayılar gitgide maalesef azalmıyor, hatta artıyor. Öyle ki mesela son haberlerde işte Tesla Almanya'da fabrikasını kurarken pek çok ormanı katlettiği görüldü. Şimdi bununla ilgili olarak orada işte ormanları tekrardan işte fidanlar dikerek o bölgeleri ormanlaştıracaklarını söylüyorlar. Söyleseler de bunlar pek çok yıl alacak. Dolayısıyla bunların aslında önüne geçmek gerekiyor. Bunun önüne geçmek için de bu değerleri de konuşmak, bilmek gerektiğini düşünüyoruz. Evet, bu haftanın da TMT programının sonuna geldik. Bir sonraki hafta görüşünceye dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.